Velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şampiyon evine hoş geldin.
Başkan duamızı da yapalım inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya İlahel alemin, şu an burada Hatice Akbaş kızımızın kendi çapında dünya şampiyonu olmasını kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Evvela kendisine şehitlerimizin kanıyla yoğrulmuş al bayrağımızı rakiplerinin karşısında en yüceler yücesine çıkartarak bizleri sevindirmesi, mutlu etmesi, gururlandırmasından dolayı evvela kendisine ve yanında şu an bulunan en büyük destekçisi, hocası, kendisini bu konuda eğiten